Arkadaşlar. Bakın. Bu videonun atılıp atılmayacağını bilmiyorum. Çünkü zaten bozuktu yani. Bildiğin siz de biliyorsunuz. Bildiğin bozuktu. Yani video atıyorum, tamam mı arkadaşlar? Çekiyorum. Bir bakmışım video yok yani, gitmiş. Bir tane daha çekiyorum. O da gitmiş. İnşallah bu videoda öyle olmaz. Olursa da yani video atamayacağım. Dün de atamamıştım. Bugün de atamayacağım. İnşallah olur. Sizi videosuz bırakmak istemiyorum. Ama hadi artık. Heh. Yani inşallah olur. Bugün bu arada kaç kupa olacağım? 32 33 bin kupa olacağım. Ya atlamazsın abi. Bot musun ya? Sen tek ya bir de tekrar oynuyor. Of. Neyse. İnşallah atılır bu video arkadaşlar. Çünkü yani bildiğin atılmıyor. Yani bildiğin video gidiyor. İnşallah gitmez. Bugün 32 bin 33 bin kupa olma şeylerindeyiz. Çabaları. Şu kit bizi alır. Bizim kit o kit atlası alırız bu arada. Şunu yavaşlatalım. Şu bullar helal bize. Hızlı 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 vur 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 buna vur vur ya, aptal mısın, vursana. Aptal ya. Allah çarpsın aptal. Oynamayı bilmiyor. Yemin ederim delireceğim ya. Oynamayı bilmeyen adamlar geliyor. Arkadaşlar, oyunun en güzel ünvanlarından biri Angelo var ya, Angelo'da. Ünvanı kana susamış diye bir şey. Ya abi yine öldüm. Ama bayağı iyi. Melody'ninkini şu an bilmiyoruz. Gelmedi ama Melody'nin altın 2'de gelen görselini biliyorum. Gösteriyor şu an çünkü.
Bakın şu an video atılmazsa var ya deliririm. Çok konuştum <laughs> çünkü. Efe yürü git. Ben biliyorum abi. Beşinciyiz. Biliyorum. Ben diyorum abi. Oynamayı bilmeyen adamlar gelirse böyle olur. Bir de o kadar RT'nin Brawl Pass'ini almış. Ama oynamayı bilmiyor. Bir de şöyle olan adamlara gıcık oluyorum abi. Bir karakterin Brawl Pass'ini aldıysan onu 25 rütbe yapacaksın abi yani. Mesela benim hayatımda hiç Brawl Pass almadım. Yani alsaydım da yani geri zekalı gibi ben gidip 30 taş mıydı 25 taş mıydı o zamanlar hatırlamıyorum. Gidiyordum 30 taş biriktirip altın alıyordum yani. O kadar beyinsizmişim. Şu anda paralı oldu. En son biriktiriyordum arkadaşlar ben. Yani bir baktım paralı olmuş. O yüzden alamadım. Yani buradan Supercell'e saydıralım. Paralı gitsin. Yani yerine şey gelsin. Artık yani düzgün Brawl Pass gelsin. Düzgün Brawl Pass gelmesini isteyenler yoruma yazsın. Lan yürü git. Ölmeyeceğim. İnşallah. Crow canı çok az olan bir karakter. O yüzden ölme ihtimalim yüksek. Herhalde alırım. Yani. Şu an elmas biriktiriyorum. Ama ne alacağımı bilmiyorum yani. Cordelius'un kostümünü alırım büyük ihtimalle. Akıncı Cordelius mu neydi? Baya güzel bir kostüm. Beğendiğim. Ya da Kit'e kostüm gelirse Kit kostümü alırım. Kit 27 rütbeye kasacağım çünkü. Yani elmas biriktiririm yeni kostümler gelene kadar. Mesela Cadılar Bayramı'nda Leon'a kostüm falan geliyor. Güzel kostümler geliyor. Onlardan kostüm alırım. Güzel kostüm gelirse. Gidip de Grom'unki gelmesin yani arkadaşlar. Grom dünyanın en kötü karakterlerinden biri. Bu ne ya? Öldüm. Ya Pearl, aptal mısın?
Öldü ki Pearl. Oynamayı bilmiyor çünkü. Sıkıştım ben. Beşinciyiz. Baksana tek atıyor zaten hayvan. Bu arada şu an bir tek şey, adı neydi onun? Ustalığı hiç olmayan bir tek bir tane karakterim var. O da Crow. Çünkü yeni aldım yani. Hemen de kasamam değil mi? O yüzden ustalığı yok. Ya ustalık dediğim ünvan değil yani. Şey, ilk ustalık. Hani var ya altın veren. O. O yok Crow'da. Ama diğer kalan tüm karakterlerimde var. Jessie ile kim zorlamıştı? Jessie ile Byron çok zorladı. Ama yaptım. Şu hemen yükü çalamadık. Bu ayıcık Sam 79'luğu hak ediyor. Ama Palyaço Sam daha iyi. En iyi kostüm Palyaço. Ben bunu ultimi doldurup ah be. Ultiyi basamadım. Ama kaç. Hadi ultim var. Kaçarsın. Şu Max'e atlasam alırım ultimle. Hadi. Yapmak istediğim adı Max olan. Hadi artık. Sam helal Sam. La benim dolmamı beklesene aptal. Hemen öldüm ya. Sıfır yüklerini ne yapabilirim? O kadar hasar verdiğime şükredin. Lan beklesene yükleri alırken bir saniye kalmış aptal. Hacaret Sara. Tamam, iki takım kaldı. Lan bu 2100 nasıl vuruyor? Ultim var. Carl aslında alınır ya, kolay. Çok değil ama ultisiyle belki alır. Tek vuruşu zaten 2000 vuruyormuş oğlum. Beni tek atardı zaten. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Yani video atabildiğime şükrediyorum şu an. Yani video atamıyordum arkadaşlar. O yüzden görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.